Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir kahvaltılık tarifim var. Patateslerimizi halka halka doğrayalım. Çok ince veya kalın olmasın. Bu tarifi ben devamlı yapıyorum. Çocuklarım çok seviyor. Fazla bir zamanınızı almıyor. on dakika içerisinde hazırlayabiliyorsunuz. Tavam içerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum ve fırça yardımıyla dağıtıyorum. Halka halka doğramış olduğum patateslerimi de üst üste gelecek şekilde diziyorum. Çok pratik ve evde bulunan malzemelerle herkesin seveceği bir tarif oluyor. Özellikle çocukların. Benim bu şekilde dizmemin sebebi üst üste daha çok patatesin olması. Yoksa ince bir tabaka oluyor. Bu şekilde daha çok oluyor. Üzerine tuzlukla tuz serpiştiriyorum. Tuzlu kullanın daha iyi olur. Arasına üç dört dilim kaşar peyniri ve aralarında sucuk ilave ediyorum. Bu malzemeleri az veya çok kullanabilirsiniz ama bu şekilde ideal. Artan patatesi tekrar üzerine aynı şekilde diziyorum. Patatesin halkanın büyük veya küçük olması önemli değil. Sadece üzerini kapatması yeterli olacaktır. Boşluk kalmasın. Tekrar üzerine tuz serpiştireceğim. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve çeyrek çay bardağı kadar da suyu. Suyu mutlaka kullanın. Daha pişkin oluyor patatesleriniz ve kapağını kapatalım. Kısık ateşte pişmesi gerekiyor ve daha iyi pişiyor. Kısık ateşte ortalama yirmi beş dakikada pişiyor. Üzerine arzuya göre kaşar rendesi ve kıyılmış maydanoz ilave ediyorum. üç dakika daha bu şekilde pişirerek peyniri eritiyorum. Kenarlarını spatula kaldırarak servis tabağının içerisine alıyorum. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.